Kardeşlerim, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, şeytan melek midir, cin midir? Bu konuda bana çok soru geldiği gibi kardeşlerime de soru soruyorlar. Bu konunun izahatını istiyorlar. Bu videoyu bir dakika aşacağı için kıymetli kardeşlerim mutlaka YouTube sayfamızda yayınlayacağız. Instagram sayfamızda da olacak. Mutlaka kardeşlerim oradan izleyelim değerli arkadaşlar. Allahu Teala Hicr suresinde bizlere açık bir şekilde şeytanın neden yaratıldığını açıklıyor, izahatta bulunuyor bizlere ki akıllı olan müminler okusunlar, bilsinler diye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad halaknal insane. Yemin olsun ki biz insanı yarattık. İnsanı biz yarattık yemin olsun ki. Neden? Min salsalin min hame'in mesnun. Bulanık balçığın şekillendirilmiş bir çamur haline getirilmiş şeklinden yarattık diyor Allahu Teala. Vel cenne halaknahu min kablu. Ve insanlardan önce de cinlerin ilk atasını da biz yarattık. Cinlerden önce insanları nasıl biz yarattıysak, insanlardan önce cinlerin ilk atasını da biz yarattık. Neden? Min nâri semûm, ateşin kavurucu rüzgarından. Ateş böyle yakarsın da yukarı doğru kavurucu rüzgarı çıkar ya, işte ateşin kızıllığın üzerinde, işte Allahu Teala ondan yarattığını bizlere söylüyor. Yani cinlerin atası olan şeytan ateşten yaratılmıştır ve cinlerin atası olduğunu ve ateşten yaratıldığını, şeytan olduğunu, melekle alakasının olmadığı net bir şekilde buradan anlıyoruz. Devamındaki ayette Allahu Teala'nın şeytandan bahsettiğini, bak konu şeytan ve insanların yaratılması. Allahu Teala o konuyu anlatıyor bizlere. Daha net anlayacaksınız. Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi. O vakit Allah dedi ki meleklere, inni hâlikun beşeran. Şüphesiz ben bir beşer yaratacağım, yani ölümlü, fani. Min salsalim min hame'in mesnun. Bulanık balçığın şekillendirilmiş bir çamur haline getirilmiş olmasından bir beşer yaratacağım. Fe izâ sevveytuhu. Onu elverişli duruma getirdiğimde ve nefehtu fîhî min ruhi. Ve ona kendi ruhumdan üflediğimde. Bakın Allahu Teala çamurdan insanı şekillendirmiş bir biçim hale getiriyor. Elverişli duruma getireceğim onu ve ona kendi ruhumdan üflediğim zaman fega'u lehu sacidin. Hemen ona secde edenlerden olun. Fesecedel melâiketu kulluhum ecma'un. Meleklerin hepsi toplu halde secde ettiler. Bakın arkadaşlarım, meleklerin hepsi, meleklerden geri kalan olmuş mu? Hayır. Şeytanın melek olmadığının ikinci delili. Allah-u Teala meleklerin hepsi, meleklerin hepsi secde etti. Bir tanesi hariç demiyor. Ne diyor? Meleklerin hepsi.
İlla iblis, iblis müstesna. İblis. Eba ey yekune ma'as sacidin. Direndi, eba direndi. Ey yekune ma'as sacidin. Secde edenlerle beraber olmaktan direndi. Kim o iblis? Allahu Teala bir önceki ayette vel canne halaknahu min kablu min nari semum. Ateşin kavurucu sıcak rüzgarından cinlerin ilk atası olarak yarattığı zat. Cinlerin ilk atasından ve ateşten yarattım dediği. Biz anlıyoruz ki ikisinden de. Şeytan cinlerin ilk atasıdır ve ateşten yaratılmıştır. Alttaki ayette de fesecedel melâiketu kulluhum ecmaûn, meleklerin tamamı secde etti. İlla iblis. Yaratılanlardan olan iblis direndi, secde etmedi. Allah Teala kâle ya iblisü mâleke. Ey iblis! Ey iblis, sana ne oldu? Allah buyurdu ona. Ne oldu sana? Ella tekûne ma'as sâcidîn. Secde edenlerle beraber olmadın. Olmadın. Kâle lem ekun li escude. Ben bir beşere secde edici değilim. Beşer fani. Onlar ölmüyorlar ya. Onun için. Halaktehu min salsalin min hameyn mesnun. Bulanık <clears throat> bulanık balçıktan şekillendirilmiş bir çamur haline getirilmiş o insanın ham maddesini söylüyor. Bulanık balçıktan, çamurdan şekillendirilmiş hale getirmiş olduğun bir beşere. Hem yaratılış ham maddemizi küçük görme var. Neden? Kendi ateşten yaratıldı. Bakın, beni ateşten yarattın, onu ise çamurdan. Çamurdan. Ateş üstündür çamurdan. Ve bir beşerdir, yok olucudur, ölücüdür. Ben ise değilim. Diyerek değerli kardeşlerim, secde etmek hususunda direndiğini haber söylüyor. Allah da bize haber veriyor. Burada başka bir şey niye anlıyoruz kıymetli kardeşlerim? Böbürlenme, kibirlenme, ırkçılığın da haram olduğunu. Irkçılığın. Allah Teala kâle fehruc minhâ fe inneke racîm. Hemen oradan çık çünkü sen kovulanlardan oldun. Neden? Emri itaat etmediği için. İşlediği suç, işlediği günah ne? Kibir, üstünlük, ırkçılık. Kibir, üstünlük taslama, ırkçılık. Benim neslim, benim soyum daha üstün dediği için. Öğrenmiş oluyor ki değerli kardeşlerim, kıymetli müminler, şeytan bir melek değil, ateşten yaratılmış cinlerdendir ve cinlerin atasıdır. Rabbime emanet olun inşallah.